Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyelim. Ve videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu makinamız boşaldı sayılır. Dünkü çıkımı biliyorsunuz. Burada şu an 35 ya da 36 tane yumurta olması lazım. Onlar da 3 gün sonra çıkım sepetine girecek. Bu makineyi bir temizleyeceğim. Sonra tekrar yumurta yükleyeceğiz. Şimdi bugün arkadaşlar size yeni yükleyeceğim yumurtaları ve makinedeki ilk 6 sepetin döl kontrolünü yapacağız. 6 sepetin tamamı biraz uzun sürecektir arkadaşlar. O yüzden belki birkaç sepeti yapıp ondan sonra videoyu sonlandırabiliriz. Çünkü her sepette ortalama 90-100 arası yumurta var. Şimdi onu da anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar bakın burada silver ligorinlerimiz var. İbrahim'den gelme. Kardeşime de buradan selam olsun, İbonun tavuk çiftliği. Burada bakın astrolop yumurtalarım var birkaç tane. Burada da var. Önünde birkaç tane mavicimiz var. Şimdi iki sepeti doldurdum. Üçüncü sepeti doldurmadan döl kontrolü yapayım istedim. Şimdi arkadaşlar burada yine yeni bir ırkımız var. Bakın şurada Sulm diye bir şey yazıyor. Nedir bu Sulm? Suntaler. Arkadaşlar bu hayvanımız herhalde Avustralya ırkı olması lazım. Yine etinin lezzetiyle. 200'ün üzerinde de yumurta yaptığı söyleniyor ama güzel şekilli bir hayvan. Tepeli. Horozu brown ligorine benziyor. Kanat rengi falan baktığımız zaman. Güzel bir hayvan. 60 tane yumurta aldık. Şimdi burada Lakenvelder bayağı bir yumurtamız var. Bakın şurası tamamen Lakenvelder. Şurada var. Şunlar da o şekilde. Silver brakellerimiz var. Biliyorsunuz ben tavuğu vermiştim. Bir tane tavuğumuz kalmıştı. Horozları kaybettik. Oradan yumurtalardan aldık biraz. Şimdi silver brakelleri kendimize büyüteceğiz inşallah. Lakenvelder sayımız fazla. Artık iki tavuğumuz da yumurtluyor. Bakın burada da bizim mavicilerimiz var her zamanki gibi. Şurada yine İbrahim kardeşimin ispenç yumurtaları var, 15 tane. İbrahim'in makine dolu olduğu zaman biliyorsunuz buraya İbrahim'e de çıkım yapıyoruz. Benim makine dolu olduğunda ona gidiyoruz. Böyle paslaşıyoruz İbrahim'cimle. Birkaç tane şey var burada arkadaşlar. Bresse. Bresse sayısı az, yerini değiştik. Hayvanlar yumurtayı kesti. Limon brakel var. Japonezlerimiz var. Bir şey yok arkadaşlar, cüce koşin gruptan dolayı. Onun dışında ne var arkadaşlar? Cihan abiden gelme yine Silver Wyandotte var. Gold Brakel var. Salmon Favorelles var. Bayağı bir yumurta çeşidi var yine arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen dünkü civcivleri de hızlıca bir göstereyim size. Yani dünkü derken arkadaşlar şu an gece saat 12. <laughs> Kaç saatlik oluyor bunlar? 16 saatlik falan. Sabah 6'da aldık makineden. Bakın böyle minnak minnak büyüyorlar. Eferim size.
Her şey sağlıklar yerinde. Bakın şurada köşede cüce koşinimiz. Burada durumlar böyle. Diğer civcivleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Üst kattakilerin. Burada kel ve köylerimiz var. Onlar da gidecek muhtemelen. Yukarıda da bizim ligorin yaramazlar var. İçlerinde birkaç tane de bresse var. Şimdi arkadaşlar kamerayı bir sabitleyeyim. Bakın burası karanlık oluyor dediniz. Kocaman bir ışık aldım. Bir videoda haklı eleştiriler gelmişti. Dediğim gibi eleştirileri arkadaşlar değerlendiriyorum. Yani kesinlikle her şeyin en doğrusunu biz biliyoruz gibi bir durumumuz yok. Eleştiriye açığız. Şimdi arkadaşlar kameramı bir sabitleyeyim. Ondan sonra döl kontrolüyle devam edelim. Dediğim gibi altı sepetin tamamını yapmayabiliriz arkadaşlar. Çok uzun sürecektir. Şimdi kamerayı sabitleyip başlayalım. Evet arkadaşlar, ortamı karanlıklaştırdık. Şimdi astrolop sepetini aldım. Bu dışarıdan aldığımız astrolop yumurtalarından arkadaşlar. Evet. Şöyle şunu koyayım şuraya. Arkadaşlar şöyle bir ayarlayayım. Bakın. Bir de bir boş. <laughs> Şöyle elime alacağım telefonu, zor oluyor arkadaşlar. Size de göstereyim. Bakın arkadaşlar, yine boş bir astrolop yumurtası ampul gibi yanıyor. Bu dolu arkadaşlar. Şöyle dolu yumurtayı nasıl anlıyoruz diyen arkadaşlar için şöyle gösterelim. Şu flaşı kapatayım. Bakın hiçbir şekilde yumurtanın içi görünmüyor. Bakın sadece hava kesesi görünüyor arkadaşlar. Bu dolu. Bakın bu da dolu bir yumurta. Evet, bunda da oluşum var. Bu da dolu. Başta korkuttu beni ama şimdi fena gitmiyor gibi. Arkadaşlar bu da dolu gibi ama bakın yani bir karartı var. Ama böyle çok da gelişmiş bir yumurtaya da benzemiyor. Neyse koyalım. Bakın bu da dolu bir yumurta. Bu da güzel. Bu da dolu. Dolu. Hızlanmamız lazım. Çok yumurta var. <laughs> Dolu. Arkadaşlar anlaşılıyordur umarım. Bakın şöyle altındaki siyahlığı görüyorsunuz. Boş olduğu zaman zaten bayağı belli ediyor. Ampul gibi yanıyor. Şimdi yine boş yumurta çıktığında bakın. Ampul gibi yandı yumurtamız. Bu boş bir yumurta. 3 oldu arkadaşlar. Dolu. Bu da dolu. Zaten hava kesesi hemen belli olur arkadaşlar. Oradan anlarsınız. Bakın yine ampul geldi bir tane boş.
Şimdi arkadaşlar yazın yumurta daha boş oluyor. Serin havalarda horozlar daha iyi çalışıyor. O yüzden yani şu sezondaki yumurtalar her zaman daha dolu olur. Zaten fark etmişsinizdir. Herkes işte sezon sezon. Sezon dediğimiz bu. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayları kuluçkalık yumurta ve yani civciv büyütme için en güzel aylardır. Tabi yazın civciv büyütmek kolay oluyor arkadaşlar sıcak olduğu için. Ama bu sezondan başlayıp, çünkü bu sezonda da bakın bir boş daha çıktı ampulümüz. Bu sezonda başladığınızda yumurtalarınız dolu oluyor. Yazın civciv büyütmek kolay ama bayağı döl oranı düşüyor arkadaşlar. O yüzden biz genel olarak bakın bir boşumuz daha. Şunu şuraya koyayım. Şu ortayı boş olarak kullanayım. Toplu koyayım. Hızlansın. Dolu. O yüzden arkadaşlar bu kışın bitimi, yani Ocak, Şubat, hatta bu Mart ilkbaharın başlangıcı gibi havalar güzel oluyor. Hayvanlarımız verimli çalışıyor. Bakın bir boş yumurta daha çıktı. Boşumuz arkadaşlar 3, 6, 7 şu an. Bakın bu da dolu. Dolu. Bakın bu da boş. Artık boşu doluyu çok rahat sizler de ekran başından anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bakın mesela şu yumurta gelişmiş bir yumurta. Hafif ama yani ben bundan çıkım olacağını zannetmiyorum. Yok yani bu bakın şöyle siyah bir nokta olmuş. Yani bunu yine saklayalım. Hani canlandıysa ziyan olmasın hayvan, hani artık can gelmiş oluyor arkadaşlar yumurta gelişmeye başladığında. O yüzden saklıyorum ama yani o muhtemelen boş bir yumurta. Çıkımda da görmüş olacağız inşallah. Evet, bu sepet fena değilmiş. Geçen ben bir astroloplara şöyle önden bakmıştım. Bakın yine bir boş. Bir sepet neredeyse boştu. Yumurtaları aldığım arkadaşla görüştüm. Dedim ki yani dostum böyle böyle. Yani devamlı zaten kendisinden yumurta alıyoruz. Anaçlarını da çok iyi biliyoruz. Bakın bu da boş. Ama şeyden yana sıkıntısı yok. Arkadaş telafi ediyor. Bakın bu da boş bir yumurta. Telafi yaparım diyor ama siparişler oluyor arkadaşlar. Özellikle yumurta tavuklarıyla alakalı. Yani bu da dolu gibi ama yani bu da çok şüpheli arkadaşlar. Yani bakın içinde oluşum var ama sanki yarım kalmış gibi. Şimdi sıkıntı ne oluyor? Diyelim ki benden toplu yumurta tavuğuyla alakalı astrolop sipariş veren arkadaşlar oluyor. Bu sefer boş çıkınca çok fazla sayıda o siparişi tutturamıyor oluyoruz. Bu sefer mahcup oluyoruz. Yani telafisi, zamanın telafisi yok. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden hani civciv olarak almak hani bizim gibi üreticiler için değil de hobiciler için yumurta yerine civciv olarak almak arkadaşlar her zaman inanın bana daha karlı.
Yani ben bu ara yumurtaya verdiğim paranın haddi hesabı yok. Şimdi işte 6 sepeti. Şöyle hızlıca siz de bir bakacağız ama çok uzun olacak arkadaşlar. Şöyle bir iki sepet yapalım diyorum. Sonrasını ben kendim devam edeyim çünkü sıkılacaksınızdır. Evet, bu da dolu. Yani bu sepet yine fena değil arkadaşlar. Bayağı bir dolumuz var. Ben geçen bir sepete baktım, bayağı kötüydü ya. Yani yalan olmasın arkadaşlar, 80'de 20 küsür tane dolu vardı. Böyle olunca da insanın morali bozuluyor. Bakın bu sepetin yine bir maşallahı var yani. Evet. 3, 6, 8, 11, 14, 16, 19, 22, 24. Burada da 8 var. 32, 35, 38, 40, 48, 56, 59. Arkadaşlar 80'de 59. Ne yapar? 21 boş mu? Yaklaşık %30'a yakın boş çıkmış. Yani %30'u 24 yapar. Bu da 21. Şimdi hemen bunun arkasındaki tepsiyi alayım. Hop, gel buraya. Makine de büyük olunca arkadaşlar bayağı zor oluyor bu tepsileri al ver koy. Bayağı zor işler. Şimdi evet, burada farklı yumurtalarımız var. Aha, burada Kayra'nın yumurtaları var. Takipçilerimizden Kayra. Selam olsun İdris abiye de selam olsun dedesine. Çok merak ediyordu yumurtalarının döl durumunu. Şimdi Kayra dedesi bayağı bir kuluçka için yer aramış. Bulamamışlar. Kayra bana ulaştı. Hatta abi benim yumurtalarımı çıkarır mısın dedi. Dedim çıkaralım. Şimdi İbrahim'in ligorinlerinden bir başlayalım arkadaşlar. İbo'cum maalesef ilk birde bir boş. Bir boş daha. Bakın bu dolu. İbrahim bu yumurtaları dışarıdan almıştı diye hatırlıyorum ama. Bakın bu da dolu arkadaşlar. Öyle olunca İdris abi bana yumurtaları Düzce'den getirdi arkadaşlar. Yumurtalar beklemişti. O yüzden Kayra'nın yumurtalarının durumunu ben de merak ediyorum. İnşallah hepsi çıkar kardeşimin. O da mutlu olur. Bakın ilk iki boştu ama ligorinler gerisi dolu arkadaşlar bakın. Bunlar herhalde İbrahim'in dışarıdan aldığı yumurtalar olması lazım arkadaşlar. Emin değilim. Yani normal bizim beyaz veya black modlet ligorinler değil bunlar. Herhalde Isabel olabilir veya yine silver olabilir arkadaşlar. İyi maşallah. İki tane boş çıktı. Herhalde 30 tane yumurta vardı arkadaşlar. Şimdi net çıkacak sayı meydana. Evet, öyle bir dostluğumuz da oldu İdris abiyle. Geldi, tanıştık. Yumurtaları verdi. Çok dua etti. Onun duası bize yeter. Bakın 3. boş çıktı.
Yani çok yer aramışlar. Yumurtalar da o yüzden beklemiş. O yüzden şüphe ediyorum hani döl oranı ile ilgili. Ama inşallah bakalım. Nasip de varsa çıkacaktır. Evet, İbrahim'in yumurtaları da fena değil arkadaşlar. Şu an 3 tane boşu var. Evet. Son bir tane mi kaldı? Yok, şurada da varmış, pardon. Şuradan devam ediyoruz. Hop, sen buraya sığman lazım. Aynen. Evet İbo'cum. 30'da kaç tane boş var? 30'da 3 maşallah. Evet, neymiş? Gold Brahma. Kayra'nın yumurtası. Anam dolu ama yani şöyle dolu arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu yumurta gayet yarım gelişmiş bir yumurta. İçinde hareket de görmüyorum. Yani bayat yumurtanın sıkıntısı bu arkadaşlar. Gelişim oluyor ama bakın şu üstte gelişim durmuş. Görüyor musunuz? Çok küçük. Şimdi şu yumurtaya bir bakın. Şimdi bir de şu ligorine bakalım. Görüyor musunuz? Yumurtanın sadece hava kesesi boş. Geri kalan yeri dolu. Yani Kayra şimdi bu yumurtalar döllü. Evet. Bu neymiş? Bu da gold. Gold. Ha bak bu biraz daha gelişmiş. Bakın arkadaşlar bunun gelişimi normale benziyor. Şöyle bir hızlıca bakalım Kayra'nın yumurtalarına. Bakın bu da dolu. Yani döl tutmuş arkadaşlar o kadar geç kalmasına rağmen. Bakın bu da dolu. Maşallah 4'te 4 gidiyor. 5'te 4. Maşallah maşallah. İlk boşu. Kaç olmuştu? Orada 2 vardı. Şunları da şuraya koyayım. 4. 5 dolu. 6.'sı boş çıkmıştı. 7.si dolu. 8 dolu. 9 dolu. Ey maşallah. Bakın arkadaşlar, bu yumurta bariz bozulmuş bir yumurta. Yani bunu bekletmeye gerek yok. Kayracığım 10'da 8 inşallah hepsi çıkarsa deden muhtemelen gelip alacaktır. Şimdi şunlar Black Mottled Ligorin yazıyor üstünde ama arkadaşlar Black Mottled Ligorin değil, bu da Mustafa kardeşim getirmişti bu yumurtaları. Benim için getirmişti sağ olsun. Ama yumurtalar sarı. Bakın ilk boşu. Yani renk baktığınız zaman Black Mottled Ligorin'e benziyor hayvanlar. Yani bunları bir ücret vererek almadık. Sağ olsun hediye olarak getirdi kardeşimiz. Yumurtaları gördüğümüzde söyledik. Bunlar dedik Ligorin değil ama yine de makineye koyalım dedik. Bakın ikinci boş.
Kaç tane gelmişti hatırlamıyorum ama bu da boş. Yani bir komşusundan aldı bu yumurtaları arkadaşlar. Hayvanların resmini bana civciv almak için gelmişti. Evet, yumurtalar da yarı yarıya boş gibi. Bakın bu da boş. Civciv almak için gelmişti. Benim Black Moderate horozları görmüştü. Bunların tavuğundan al bizim komşuda var demişti. Bakın bu da bariz arkadaşlar, bayağı yarım kalmış. Yani ciddi oranda yarım kalmış ama saklayacağım, ne olur ne olmaz. Bakın zaten bu çatlak bir yumurtaymış. Koyarken muhtemelen fark etmemişiz. Bakın bu da boş. Bizim Black Moderate ligorinler boş çıktı. <laughs> Evet. Geldik şimdi bizim Japonez grubuna. Bakın 1'de 1. Hadi bakalım bu sefer ne çıkacak? 2'de 2 maşallah. Şaşırtın beni. Aha, bir ampul yakaladık arkadaşlar. Bakın küçük ampul. 3'te 2. 4'te 3. 5'te 4. 6'da 5. Hadi bakalım. 7'de 6 maşallah diyelim. 8'de 7. 9'da 8. 10'da 9. Hadi bakalım. 11'de 10. <laughs> Maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar bu da dolu. 12'de 11. Hey maşallah. 13'te 12 arkadaşlar. Japonez rekoru geldi. Aa, şurada da bir tane var. Bu çok küçük bir yumurta. Bakayım. Bakın bu bile dolu arkadaşlar. Şöyle gelişim başlamış. Bakın şurada. Hayvan şurada. 14'te 13. Şimdi şu beyazlar Ligori muhtemelen. Bakın dolu. Şöyle şuraya koyacağım bunları. Sepeti düzenlemiş olalım. Bakın boş. Ait. Dolu. Şurayı tamamlayalım. Yumurtalar da yatmamış olsun, sabitlensin. Bakın bu yumurta çatlakmış arkadaşlar. Çok parladığı için orada belli olmuyor. Çatlak bir yumurtaymış. Bazen fark edemiyoruz küçük çatlakları. Bakın mavicilerimiz. Dünkü videoda bahsetmiştim. Bakın full çıkıyor arkadaşlar. Bunları beraber koyduk. Beraber döl kontrolü yapıyoruz. <laughs> Gayet objektif. Maşallah. Bakın hala boş çıkmadı. Bu da dolu. Hiç mi çıkmayacak? Hadi çıkmasın inşallah. Bu da dolu. <laughs> Bu da dolu. Kaldı 4 tane arkadaşlar. Bu da dolu. Şuraya koyalım. Bu da dolu.
Hop, bunda da durumlar iyi. Bakın arkadaşlar, sonuncu da yakaladık. Kaç tane? 3, 6, 9, 12. 12, 13. yumurta boş çıktı arkadaşlar şu. 13'te 12. Yani bizim kendi yumurtalarımızda geçen bahsettiğim gibi yumurtalar artık full'e yakın çıkıyor. Bakın Japonezlerde bir tane. Amerikanolarda bir tane. Yani horozlarımıza buradan teşekkürü bir borç biliyoruz. Çalışmaya devam. Durmak yok. Şimdi arkadaşlar. Anam, yumurtaları yuvarlamayalım. Şunları şöyle koyayım arkadaşlar bir. Yani makine büyük olduğu için sepetler de büyük arkadaşlar. 100-110 yumurta var sepetlerde, gösterdim size küçük yumurtalardan. Yani normal bizim ligorin yumurtasından da yaklaşık 100 tane sığıyor. Şu aldığımız süs ligorinlerden. Evet, bu sepetimizi yerleştirelim. Geçen arkadaşlar sepet düşmüş, yumurtalarım kırıldı. Yani birkaç tane. Hatta o sepete bir bakalım. Şimdi burada arkadaşlar bunun üzerine diğer sepet kaydı düştü. Şu köşedeki yumurtalarım kırıldı. Yanlış olmasın, bir 12-13 tane yumurtam kırıldı diye hatırlıyorum. Burası da Rahibe Fizan, Portakal Fizan. Bakın şurası kırıldı. Şu sıra 10, yani 15'e yakın yumurta kırılmış. Evet, ilki dolu. Şimdi burada ne var? Rahibe Fizan, Portakal Fizan. Siyah habeş. Bakın şu yumurta boş. İbrahim'de rahibeler biraz boş çıkmıştı. Bakalım bizde nasıl çıkacak. Bunların hangisi rahibe, hangisi şey bilmiyorum ama bakın ikinci boş. Zaten burada 1,5 sırada kırıldı. Bakın boş. Yani bu arkadaş Manisa'dan aldık bu yumurtaları. Bir kez şu şeyleri aldım yumurtalar arkadaşlar. Maranları. Maranları hatırlıyorsunuz. O horoz ağır demişti arkadaş. O yüzden biraz boş çıktığını söylemişti. Ama Manisa kanadında bir değişiklik yok gibi duruyor. Demek ki buradan artık herhalde yumurtayı keseceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Bakın çünkü bayağı ciddi boş çıkıyor. Geçen İbrahim'in rahibe fizanları da bomboş çıktı. Bakın bizimkiler de bomboş. Ciddi sayıda yumurta aldım ben. Hani bir yumurta alıyoruz. Yaklaşık 1000 liraya yakın para veriyoruz bir gruba. Bu boş çıktığı zaman hiç hoş olmuyor. Çünkü bunlar, ben niye yumurta satışı yapmıyorum? İşte boşu var, osu var, busu var. Bakın mahcup olmamak için gayet bomboş ampul gibi yanan bir yumurta yine. Bakın şu ana kadar çıkan boşlardan daha çok boş çıktı bu kadar az yumurtada. Bakın bir boş daha. Yani bir dolu bir boş gidiyor. Bakın bir boş daha. Bir dolu bir boşa da hatta herhalde şükredeceğiz. Bakın bir boş daha. Bunlar rahibe fizanlar arkadaşlar.
Yani böyle olduğu zaman ne oluyor? Hevesiniz kaçıyor. Yani bir plan yapıyorsunuz, program yapıyorsunuz. O yüzden işte yumurta almanın, almamanın artıları, eksileri burada ekran başında daha objektif nasıl sunulabilir? Hayret diyeceğim. Şimdi boş çıkacak. Evet. 3 tane dolu çıkmıştı arkadaşlar. Hayret dedim. Boş çıktı. Bu dolu. Dolu. Bir şey demiyorum. Kendi kendimi nazar ediyorum herhalde. Dolu. Dolu. Sen burada dur, sıkışmasın. Evet. Muhtemelen arkadaşlar bizim rahibeler boş çıktı yine. Aynı İbrahim'deki gibi. Bakın ampul gibi bir taneden. O yüzden hani yumurta alıyorsanız bu riski almak durumunda kalıyorsunuz ama şöyle söyleniyor. Ya işte %80, %90 çıkım alıyorum ben kendi makinamda. Arkadaşlar yumurtayı makina döllemez. Bunu söyleyelim. Yani yumurta eğer biz otobüsle alıyoruz bir de. Ben şimdi sabah saat 4'te otogara gideceğim arkadaşlar. İki otobüste de farklı otobüslerde yumurtalar gelecek. Yani 2-3 saatimi otogarda geçireceğim. Niye? Yumurta kargoda sallanmasın, döl oranı düşmesin diye. Ama ona rağmen görüyorsunuz sıkıntılar yaşıyoruz maalesef. Bakın boşlar devam ediyor. Burası da boş. Şimdi şurayı sayacağım. Çünkü aldığım yumurta adedi belli. Şuradan sonra değişiyor çünkü. Kendi yumurtalarımıza geçiyor. Arkadaşa bildireceğiz. Tabii ben yine bir sonuç beklemiyorum ama. Çünkü Maran'da da kabuğu kalın çıkaramamışsınızdır falan gibi bir yorumlar oldu. Hani hiç civciv çıkarmıyoruz ya biz arkadaşlar. Bakın bir tane daha Black Modlet Ligorin çakması. O da boş. Evet. Şimdi arkadaşlar 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33. Yalan olmasın 70'e yakın mı? Tabii 70 küsür tane yumurta aldım. 70 küsür yumurta aldım. 33 tanesi dolu. Yani ortalama arkadaşlar. Yani şimdi bunu söyleyeyim bugün. 15 lira gibi para veriyorsunuz. Yarı yarıya boş çıktığı zaman 30 lira size yumurtası geliyor. Sonra biz 35-40 lira dediğimiz zaman cinsine göre yumurtayı arkadaşlar diyor ki çok pahalı. Pahalı değil arkadaşım, hani al yumurta çıkar gör bak nasıl pahalı oluyor. Yani o yüzden dışarıdan yumurta almak çok mantıklı bir şey değil. Şimdi bizim ligorinler bakın bir de bir boşla başladık. Dolu. Şurayı aynı yerine dizeyim. Şurada bir tane Japonez yumurtası var. Herhalde sabit tutsun diye şey yapmışım. Bakın arkadaşlar yine Japonezimiz dolu. Yani o yüzden arkadaşlar bildiğiniz komşunuz işte tanıdığınız varsa yumurta alın. Ama yok ta oradan buraya şuraya. Civciv varsa civciv alın. Deyin ki kardeşim ben 10 tane civciv aldım. 10 tane civcive 500 lira para verdim. Ama civciviniz olsun elinizde. Tutup 1000 lira yumurtaya verip benim gibi ondan sonra hayvansız kalmayın.
Arkadaşlar bunlar bizim karışık kümesteki ligorinler. Bakın bizim karışık kümesimizdeki döl oranı gelen yumurtaların, yani süs tavuğu diye gelen yumurtaların döl oranından iyi çıkacaktır. Şu an dördüncüyü koydum arkadaşlar. Ulan söyledim, nazar ettim yine kendime. 5 oldu. Bakın bu dolu. <laughs> Diyorum ya arkadaşlar. 6 dolu. Yani biz bunları karışık besliyoruz. Ama horoz sayımız fazla. Bahçede hayvanlar rahat eşleşiyor. O yüzden döl oranları iyi çıkıyor arkadaşlar. Bakın gerisi dolu. O aradakiler bize kötü şaka yapmışlar. Şu an bunlar bakın. Artık ışıktan anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Zaten boş olduğunda ampul gibi yanıyor. Bakın şu boş. 7 tane boş çıktı. Kaç tane dolu var? 9, 18. 18 tane dolumuz var. Yine düşük. Bakın mavici yine simsiyah. Bu da öyle. Mavicilerin maşallahı var ya. Horoz sayısını azalttım. Horoz fazlaydı arkadaşlar. Hayvanları çok sıkıştırıyorlardı ama bakın hiç boş çıkmıyor. Bir tane mavici boş aldık. Bakın bunlar full dolu. Bu neymiş? Bu muhtemelen Lakenvelder arkadaşlar. Yazmıyor ama küçük bir beyaz yumurta. Ya Lakenvelder'dir ya da limon brakel'dir. Bu ligorin yumurtası bariz belli, büyük. Bu da öyle. Evet, ligorinlerimiz de bu sefer fena çıkmadı. Evet dostlar, şöyle bir kamerayı alayım. Bu iş bayağı uzun sürecek. Yani daha 3. sepetteyiz. 22 dakika burada. Öncesinde de herhalde bir 3-5 dakika var. Tamamını yapmaya kalkarsak çok uzun bir video olacak arkadaşlar. O yüzden videoyu burada keseyim. Veda edelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın yine sabah 8'de.